Merhaba sevgili oğlaklar. Sevdikleriniz ve çocuklarınızla birlikte huzur dolu bir gün geçirebilir, kendinizi mutlu ve güvende hissedebilirsiniz. Eğlence, sanat ve hobilere zaman ayırmak için uygun bir gündesiniz. Bugün 13 Temmuz 2015 Pazartesi, Ay günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay, güne hareketli ve değişken enerjiler veriyor. Öğle saatlerinden itibaren Ay, Aslan Burcu'ndaki Jüpiter ve Koç burcundaki Uranüs'le uyumlu açı yapacak. İletişim kabiliyetimiz yükselirken iş ve sosyal ilişkilerimizde aktif bir gün geçirebiliriz. Yengeç burcunda ilerleyen Güneş, Koç burcundaki Uranüs'le kare açı yapacak. Bireysel özgürlüklerde ısrar etmek ailevi konuları zorlayabilir. Ani değişimler ve beklenmedik sürpriz kavramlarla karşılaşmamız mümkün. Yengeç burcunda ilerleyen Merkür, Balık burcundaki Neptün'le üçgen açı yapacak. Hayaller ve idealist düşünceler rasyonel düşüncelerin yerini alabilir. Sezgilerimiz, empati yeteneğimiz, sanatsal yaratıcılığımızı güçlendirebilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz